Hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda yedinci sınıf Türkçe ülke geneli ortak sınavına animasyonlu ve detaylı mükemmel bir hazırlık yapacağız. Daha önce iki ayrı Türkçe yazılı videosu atmıştım ortak sınav için. İzlemediyseniz eğer bu videolarımıza bitiş ekranından hemen erişebilirsiniz. Ayrıca sınavda çıkacak olan fiilde anlam konusunu beş dakikada öğrenmek için kanalımızdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdan diğer beş ana dersin yazılı videolarını da izleyebilirsiniz. Sınavımız M E B'in yayınlamış olduğu konu soru dağılım tablosuna göre olacak. Buradaki her bir kazanım için birer soru hazırladım arkadaşlar. Her bölümde durdurup önce çözün, ardından çözümleri izleyin arkadaşlar. Birinci bölümde arkadaşlar söz varlığı unsurlarını tahmin edebilme kazanımından. Burada altı çizili söz gruplarının cümleye kattığı anlamları yaz. Büyüyüp yetiştiğim o yerde herkes birbirinin halinden anlardı. Aramızdaki bağlar güçlüydü. Kimse kimseye sırt çevirmezdi. Darda kalanın imdadına koşulurdu. Mutluluklar da acılar da ortak yaşanırdı. Hiçbir ayrıntı gözden kaçmazdı. Kırgınlıklar, küslükler hemen hemen hiç yaşanmaz. Kalpler kolay kolay incinmezdi diyor. Şimdi darda kalanın imdadına koşulurdu. Yani darda kalanın, sıkıntıya düşenin yardımına koşulurdu. Darda kalmak demek arkadaşlar sıkıntıya düşmek, başı sıkışmak da diyebiliriz. Sıkıntı içerisinde olmak, bir problemi olmak, darda kalmak. Yardımına koşulurdu diyor bak. Yardıma ihtiyacı olmak, sıkıntı içinde bulunmak. Gözden kaçmazdı. Hiçbir ayrıntı, hiçbir detay gözden kaçmazdı. Gözden kaçmak arkadaşlar bir şeyi yani fark etmemek, gözünden kaçırmak, fark edilmemesi bir şeyin. Yani bu arkadaşlar bilerek değil de hatayla fark etmeden bir şeyi görmemek, bir şeyi fark etmemek. Mesela bir soruyu arkadaşlar yapmayı e, unutmuşsun. Diyorsun gözümden kaçmış bu soru diyorsun. İkinci soru da arkadaşlar fiillerin anlam özelliklerini fark eder kazanımından. Burada fiillerin anlam özelliklerini belirliyoruz. Her bir fiilin neden o gruba girdiğini kısaca açıklıyoruz. Fiilde anlam konusunu kısaca arkadaşlar özetleyelim. Fiilde anlam dediğimizde aklımıza iş, oluş ve durum fiilleri geliyor. İş fiili diğer adıyla kılış fiili. Kılış fiilinde ne yapıyorduk arkadaşlar? Fiile burada ne, neyi, kimi sorularını sorduğumuzda yanıt alabiliyorsak iş fiili diyorduk. Yani nesne vardı cümlede. Mesela e, topu attım. Neyi attım? Topu attım. Onu gördüm. Kimi gördüm? Onu gördüm. Mesela ekmek yaptım. Ne yaptım? Ekmek yaptım. Bunlar iş fiili oluyor.
Durum fiillerinde arkadaşlar durum fiilleri iş fiillerinin tam zıttı oluyor. Bunda nesne yok durum fiillerinde. Ne, neyi, kimi sorularını sorduğunda yanıt alamıyorsun. Mesela çocuk uyudu. Çocuk neyi uyudu, kimi uyudu, ne uyudu? Bunu arkadaşlar bak yanıt alamıyorum. Bu durum fiili oluyor ama annesi çocuğunu uyuttu dediğimde bak kimi uyuttu? Çocuğunu uyuttu. Uyutmak iş fiili ama uyumak durum fiili oluyor. Oluş fiili arkadaşlar, oluş fiilinde zaman içinde kendiliğinden gerçekleşen bir değişim var. Örneğin sararmak, yaşlanmak, kararmak, paslanmak, küflenmek, bunlar örnek verilebilir oluş fiillerine. Tesbih aldım pazardan. Bu cümlemizde arkadaşlar ne var? Burada iş fiili var. Yani kılış fiili var. Bak aldım. Ne aldım pazardan? Ne aldım? Tesbih aldım. Ne aldım? Neyi aldım? Tesbih aldım. Tesbih burada nesne ve neyi ve ne sorularına yanıt veriyor. Sonbaharda ağaçların yaprakları sarardı. Evet, sararmak, kararmak, küflenmek, paslanmak, yaşlanmak. Bunlar da arkadaşlar oluş fiili vardır. Sararmak zaman içerisinde yavaş yavaş kendiliğinden gerçekleşen bir olay var burada. Düğünde dans ettik. Burada durum fiili bulunmakta. Dans ettim, uyudum, kalktım, gittim, geldim. Bu fiiller durum fiilleridir. Bunlar da arkadaşlar nesne almıyor. Ne, neyi, kimi sorularına yanıt vermiyor. Dans etmek olarak almalısınız arkadaşlar. Bu arada fiili etmek olarak ayrı değil. Dans ettik. Beraber motosiklete bindiler.
Sü.
Bindiler bak arkadaşlar. Bu binmek, uyumak, gelmek, gitmek gibi bir fiil. Yani durum fiili var burada arkadaşlar. Hocam motosiklete binmiş. Hayır bak neye değil arkadaşlar. Bak neyi, kimi, ne bu sorulara yanıt vermesi gerekiyor. Motosiklete bindiler derken bu iş fiili olmaz. Binmek fiili durum fiilidir çünkü. Ama mesela bindirmek olsaydı çocuğunu eşeğe bindirdi. Bak çocuğunu bindirdi. Kimi bindirdi? Çocuğunu bindirdi. Neye? Eşeğe bindirdi. Bindirmek olsa o zaman iş fiili olur. Üçüncü soruda metnin ana fikrini yaz diyor. İnsanoğlu yüzyıllardır gökyüzünün sırlarını çözmeye çalışmakta. Eskiden sadece teleskoplarla yapılan gözlemler bugün gelişmiş uzay araçları ve uydular sayesinde çok daha ayrıntılı hale gelmiş. Uzay teknolojileri yalnızca evreni tanımamıza yardımcı olmaz, aynı zamanda dünyadaki yaşamı da kolaylaştırır. Örneğin uydular sayesinde hava durumu önceden tahmin edilir. Orman yangınları erkenden fark edilir ve internet bağlantısı dünyanın en uzak köşelerine bile ulaşır. Ayrıca uzay araştırmalarında geliştirilen yeni malzemeler tıp ve ulaşım gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Kısacası uzay teknolojileri hem gökyüzünü anlamamıza hem de yeryüzündeki yaşamı geliştirmemize katkı sağlar. Ana fikir arkadaşlar dediğinde Paragraflarda özellikle ilk ve son cümlelere çok dikkat etmelisiniz. Özellikle metnin son cümlelerinde bağlaçlardan sonra böyle ayrıca, kısacası, sonuç olarak, oysa benzeri ifadelerden sonra çok fazla bulunur arkadaşlar. Bak kısacası diyor, uzay teknolojileri hem gökyüzünü anlamamıza hem de yeryüzündeki yaşamı geliştirmemize katkı sağlar diyor bak. Uzay teknolojilerinin böyle katkılarından bahsetmiş. Bu metnin ana fikri uzay teknolojilerinin sadece uzayı keşfetmemize değil, keşfetmemizi değil, aynı zamanda dünyadaki yaşamı da birçok yönden geliştirmemizi sağlamasıdır. Burada da katkı sağlar demiş. Ana fikir bulmada, yani size ana fikir demeyebilir, sadece vurgulanan düşünce nedir diyebilir. Yazarın vermek istediği mesaj nedir diye de sorabilir size ana fikri. Temel düşünce. Bakın böyle üç dört farklı e, kavramla ifade ediliyor ana fikir arkadaşlar. Yani bunu yazabilirsiniz ya buna yakın farklı bir cümlede yazabilirsiniz. Bak buradaki cümle de mesela anahtar bir cümle. E, yalnızca evreni tanımamıza yardımcı olmaz. Bak sadece uzayı keşfetmemizi değil. Aynı zamanda dünyadaki yaşamı da kolaylaştırır diyor bak. Kolaylaştırır. Katkı sağlar. Bu da örneklendirmiş. Daha spesifik hale getirmiş burada. Dördüncü soruda metnin konusunu yaz. Geri dönüşümün doğaya nasıl bir katkı sağladığını açıkla demiş. Her gün tonlarca atık çöp kutularına karışarak doğaya zarar vermektedir. Oysa bu atıkların birçoğu geri dönüştürülerek yeniden kullanılabilir. Plastik şişelerden yeni eşyalar, kağıtlardan defterler, cam şişelerden ise yeni cam ürünler üretmek mümkündür. Geri dönüşüm sayesinde hem doğal kaynaklar korunur hem de enerji tasarrufu sağlanır. Üstelik doğaya atılan her atık canlıların yaşam alanlarını kirleterek ekolojik dengeyi bozar. Bu nedenle geri dönüşüm yalnızca bir çevre sorumluluğu değil, gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmanın da bir yoludur. İnsanlar küçük adımlarla büyük farklar yaratabilir. Önemli olan bu bilinci günlük yaşamın bir parçası haline getirmektir diyor. Metnin konusu arkadaşlar, evet çok sıkça geçtiği üzere geri dönüşümün önemi ve çevreye sağladığı faydalar. Burada zaten örneklendirmiş. Enerji tasarrufu sağlanır diyor. Kaynaklar korunur diyor. Ee, bak ekolojik dengeyi diyor. Ne yapıyormuş? Bozuyormuş çevreye atılan atıklar. Atmadığın zaman, geri dönüşüm yaptığın zaman yaşam alanlarını temiz tutmuş oluyorsun. Ekolojik dengeyi korumuş oluyorsun. O yüzden geri dönüşümün önemi ve çevreye sağladığı faydalar olarak metnin konusunu ifade edebiliriz. Geri dönüşümün doğaya nasıl bir katkı sağladığını açıklayınız. Geri dönüşüm doğal kaynakların korunmasını, bak doğal kaynaklar korunur diyor burada. Enerji tasarrufu yapılmasını, enerji tasarrufu yapılır burada ve çevrenin kirlenmemesini sağlar. Evet, burada yaşam alanlarını kirleterek ekolojik dengeyi bozar diyordu atıklar. E, geri dönüşüm yaparsan e, bunları önlemiş olursun yani çevrenin kirlenmesini.
Beşinci sorumuzda üç soru verilmiş arkadaşlar metinden. Şimdi burada söz sanatlarından bir bölüm. Ee, sınavda arkadaşlar söz sanatları, düşünceyi geliştirme yolları, metinde duygu, e, bu kazanımdan soru gelecek. Size tamamen bu şey söz sanatlarını sorabilir. Karışık bir şekilde de sorabilir arkadaşlar. Metinde geçen benzetme sanatına bir örnek yaz demiş burada. Burada abartma sanatına bir örnek yaz. Şimdi söz sanatlarını hatırlayalım. Kaç tane söz sanatı vardı? beş tane söz sanatı vardı arkadaşlar. Sınavlarda çok çıkıyor. Kişileştirme neydi? İnsan dışı bir varlığa insana ait bir özelliğin verilmesiydi. Kişileştiriyorsun. Yani şahıslaştırıyorsun. Bir ağacı, bir taşı, gökyüzünü ya da bir hayvanı gibi. Konuşturma. İnsan dışı bir varlığın arkadaşlar varlığa konuşturma özelliği yüklenmesi, konuşturulması yani bir cümle ifade etmesi, bir taşın konuşması, bir kuşun konuşması. Abartma, bir şeyin olduğundan küçük ya da büyük, az ya da çok gösterilmesi. Tezat, zıtlık, karşıtlık sanatı, gece, gündüz, büyük, küçük gibi kavramların kullanılması. Benzetme sanatı arkadaşlar. Benzetme gördük mü? Ne yapıyoruz? Şu kavramları hemen anahtar kelimeleri hatırlıyoruz. Benzetme için sanki, gibi, misali, andırıyor, benziyor. Bak sanki, gibi, misali, andırıyor, benziyor. Bunlar varsa orada benzetme vardır. Bir varlık başka bir varlığa benzetiliyordur. Sabah tarlaya adımını atar atmaz çiftçi Messi'nin gözü buğday başaklarına takıldı. Tüm ova sanki altınla kaplanmış gibiydi. Güneş tarlanın üstüne ışıklarını sererken rüzgar da başakları bir anne gibi okşuyordu. Buğdaylar o kadar gürdü ki insan bakmaya doyamazdı. Messi bu toprakları böyle bereketli görmek bütün yorgunluğumu alıyor diye mırıldandı. O sırada yan tarladaki yaşlı komşusu geldi. Gülümsemesi sabah güneşi gibi iç ısıtıcıydı. Senin ekmeğinle bu tarlalar yeniden can buldu dedi. Senin emeğinle pardon. Messi de gururla etrafına bakıp bu topraklar bana nefes veriyor. Ben de onlara can veriyorum diye karşılık verdi. Benzetme sanatı arkadaşlar. Evet, sanki, gibi, misali demiştik. Bakın anne gibi. Anne misali. Sanki bir anne gibi okşuyordu. Yani anneyi andırıyordu. Ne diyebilirim? Tüm ova sanki altınla kaplanmış gibiydi örneğini de verebilirim. Başakları bir anne gibi okşuyordu örneğini de verebilirim arkadaşlar. Tüm ova sanki altınla kaplanmış gibiydi. Bakın burada verilmiş o gibi. Evet, sanki, gibi, misali andırıyor. Cümle, cümlelerin içerisinde bunları ara yani. Abartma, mübalağa sanatına bir örnek. Abartmaya örnek arkadaşlar. Bu topraklar bana nefes veriyor. Ben de onlara can veriyorum.
Evet bak burada o cümlemiz. Bu topraklar bana nefes veriyor. Toprakların nefes vermesi. Burada abartılı bir ifade var. Ben onlara can veriyorum. Yani insan toprağa can verebilir mi? Can almak, vermek Allah'a mahsus özgü bir şey. Ama burada abartma yapmış yani. Ben de onlara can veriyorum. Mesela tarlayı sadece sulamakla, tohum atmakla tarlaya can veremezsin yani. O da bir sanat ya. Söz sanatı tabii ki bu. Bir edebiyat. Topraklar bana nefes veriyor. Yani topraklar bize nefes, nefes mi verir? Ve abartma sanatı yapılmış. Çiftçi mesleğinin tarlaya ve emeğine karşı hissettiği duyguyu açıkla. Evet. Bu arkadaşlar şunu diyebiliriz. Mesleği tarlasıyla gurur duyan, emeğini sevgiyle sahiplenen ve doğaya bağlı bir insandır diyebiliriz çiftçi mesleği için. Nasıl diyor bak bana nefes veriyor, ben ona can veriyorum, veriyorum diyor. Bak gururla etrafına bakındı diyor bak gururla. Burada gurur duyan, emeğini sahiplenen, böyle bir arkadaşlar bir yavrusu gibi, çocuğu gibi sahipleniyor bak. Bu, bu diyor bu topraklar, bu toprakları böyle bereketli görmek tüm yorgunluğumu alıyor diyor burada. Altıncı soruda grafiği incele, soruları cevapla. Bu şekilde arkadaşlar bir tablo, grafik, çizelgeden soru gelecek kazanımlara göre. Türkiye yılın sekiz ayında otuz beş virgül sekiz milyon yabancı turist ziyaret etti. Yaklaşık otuz beş milyon turist ziyaret etmiş yılın ilk sekiz ayında iki bin yirmi dört yılında. Grafiğe göre iki bin yirmi dört yılının Ocak-Ağustos döneminde Türkiye'ye gelen yabancı turist sayısı önceki yıllara göre nasıl bir değişim göstermiştir? Açıkla. iki bin yirmi dört yılının ilk sekiz ayında arkadaşlar Türkiye'ye gelen turist sayısı önceki yıllara göre tabii ki artmış. iki bin yirmi üçte bakın otuz üç milyon yaklaşık. iki bin yirmi ikide yirmi dokuz milyon. Burada da zaten demiş bak. Ocak-Ağustos döneminde Türkiye'yi ziyaret eden yabancı sayısı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yedi virgül on bir arttı diyor. Yani ciddi bir artış olmuş arkadaşlar. iki bin yirmi ikide yirmi dokuz, iki bin yirmi üçte otuz üç milyonken iki bin yirmi dörtte bu otuz beş milyonu aşmış. iki bin yirmi dört yılında Türkiye'ye en çok turist gönderen ülke hangisidir? Bu durumun olası nedenlerinden birini yaz. Evet, Türkiye'ye en çok turist gönderen ülke arkadaşlar Rusya. dört virgül altı milyon. Almanya ikinci sırada dört milyon, e, dört yüz binle dört virgül dört. Birleşik Krallık üç virgül bir, İran iki virgül bir, Bulgaristan bir virgül dokuz milyon turist göndermiş. En çok turist gönderen ülke Rusya. En çok Rusya'dan gelmiş. Ve bunun arkadaşlar nedenlerinden birini yaz. Ne olabilir? Neden Rusya'dan gelmiş olabilir? Rusya arkadaşlar bir, iklimi itibariyle Rusya soğuk bir ülke. Ve Rus turistler için Türkiye hem yakın, Hem de arkadaşlar Türkiye'nin biliyorsunuz deniz komşularından biridir Rusya. Hem de Türkiye sıcak iklimi ve tatil oranakları bakımından tercih edilen bir ülke Ruslar için. Özellikle Antalya'ya çok fazla Rus turist geliyor. Yedinci soruda doğayı korumak bizim elimizde adlı bir kısa metin verilmiş. Metni dikkatlice oku. Ardından verilen yönergeleri izleyip siz de kısa bir metin yazın diyor. Şimdi buradan hareketle çevreyi koruma konusunda duygularını ve düşüncelerini anlatan kısa bir metin yaz. Yazında en az iki duyuya yer ver. Görme, işitme, koklama gibi ve en az beş cümleden oluştur. Sabah ormanda yürürken kuşların cıvıltısı, yaprakların hışırtısı ve toprak kokusu birbirine karışmıştı. Ağaçların arasında ilerledikçe yere atılmış plastik şişeleri görünce içim burkuldu. O an doğayı korumanın sadece başkalarına ait bir görev olmadığını anladım. Hem her insanın bu konuda yapabileceği küçük ama anlamlı şeyler vardı. Buradan hareketle şöyle bir metin yazabilirsiniz arkadaşlar. Ormanda yürürken kuş seslerini duymak, toprağın kokusunu hissetmek insana huzur veriyor. Fakat bazen ağaçların arasında plastik şişeler veya poşetler görmek içimi acıtıyor. O an doğayı kirletenlerin aslında kendilerini kirlettiklerini düşünüyorum. Doğayı temiz tutmak hepimizin sorumluluğu olmalı. Eğer insan elindeki çöpü çöpe atsa ormanlar ve denizler tertemiz olurdu. Doğayı korumak nefes aldığımız havayı korumaktır. Şimdi burada yer verdiğimiz duyular, bak, kuş seslerini duymak. Kuş seslerini duymak, burada işitme duyusu var. Toprağın kokusunu hissetmek, yani koklama duyusu var. Plastik şişeler görmek diyor bak. Görme duyusu. Bunları diyebilirsiniz arkadaşlar. Buna benzer bir metin yazılabilir. Ya burada işte o duyulara yer vermeye dikkat etmelisiniz. Ve bu konudaki duygularını ve düşüncelerini ifade etmelisiniz. Mesela içimi acıtıyor diyor bak. Bu bir duygu ifade eden bir cümle. Düşünce olarak işte hepimizin sorumluluğu olmalı. Burada birçoğunda arkadaşlar düşünce ifade edin. Düşüncesini savunmuş yani. Bu sorumuzda yazım kuralları ve noktalama işaretlerini uygulayabilme kazanımından virgülün kullanıldığı üç durum verilmiş. Her açıklamaya uygun birer örnek cümle yaz. Eş görevli kelimeleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Virgül bu şekilde nasıl kullanılır? Mesela diyorum ki e, maçta Messi virgül, Ronaldo virgül, e, Neymar virgül, Osimhen'i gördüm. Bak futbolcuların isimlerini böyle sayıyorsun. Aralarına virgül koyuyorsun. Ya diyorsun ki marketten bisküvi virgül, çikolata virgül, şeker virgül, un aldım. Bak, eş görevli kelimeleri birbirinden ayırmak için kullanıyorum. Şunu diyelim. Pazardan babama hediye olarak tesbih virgül, anahtarlık ve gözlük aldım. Bu da V yerine virgül de kullanabilirdiniz. Tesbih, anahtarlık, gözlük aldım. Burada virgül olurdu V olmasaydı. V bağlacı olduğundan dolayı V bağlacı varsa buraya virgül konmaz arkadaşlar. Virgülün görevini zaten V üstleniyor burada. Veya manavdan elma virgül, portakal virgül, muz virgül, kivi aldık. Eş görevli sözcükleri ayırmış oldum yine.
Hitap ifadelerinden sonra kullanılır. Yani seslenme ifadelerinden sonra. Örneğin efendiler virgül yarın cumhuriyeti ilan edeceğiz. Seslenme ifadesinden sonra virgül kullanılmış. Buna benzer bir cümle yazabilirsiniz yani. Cümlede anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Anlam karışıklığını önleme arkadaşlar yani şu. Yaşlı ağaca yaslandı. Bak, bu örneğimizde şimdi eğer virgül olmasaydı yaşlı ağaca yaslandı. Ağaç mı yaşlı yoksa adam mı yaşlı? Belirsiz olurdu. Virgül burada bize ağacın yaşlı olmadığını belirtmiş oldu. Bunu ayırt etmemizi sağladı virgül. Yani orada kişi yaşlı, bir insan yaşlı. O, o kişi ağaca yaslandı. Ağaç genç mi yaşlı mı bilmiyoruz biz. Ama bu ağaca yaslanan kişinin yaşlı olduğunu artık biliyoruz virgülden dolayı. Virgül olmasaydı burada anlam karışıklığı meydana gelirdi. Ağaç mı yaşlı, adam mı yaşlı gibi. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer yazılı videolarımıza bu kartlardan hemen erişebilirsiniz. Hepinize başarılar.